Sen de gel.
Geliyorum.
Süt tozuna bak, süt tozuna.
Oo, çok güzelmiş İbrahim Musab. Bana bakar mısın? Bana bak, bir yanına git. Bana bak, bir fotoğrafını çekeyim. Bak bana.
Ben ona sarıldım oldu.
Evet.
Anne sen de kahvaltılara bakar mısın?
Bakalım, hadi git bakalım.
Bak küçük yiyecek mi?
Evet, çok güzelmiş.
Çok sevdim. Sen de seversin küçük.
Ben de seveyim.
Sen
Çok güzelmiş.
Bak yine yazdı da var. Bak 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 bak.
<laughs> Evet, baktım.
Hadi bak bebek de var.
Evet, orada bebiş de varmış annem. Buradaki neymiş İbrahim Musab?
Süsü.
Evet.
Meyvesi de var.
Evet, sütleri de varmış. Bakabiliriz. Koyun da çok güzelmiş.
Hadi ben koşarım. Bana sen okuyun.
Ben de seveyim. Çok güzel bir koyunmuş.
Koyunun kap, kulak, kulağına baksın. Kulağına, kulağına, kulağına.
Evet, baktım.
Dikti de var.
Hadi gel bir yarış motoruna bin de seni öyle de çekeyim. Hadi gel. Yarış motoruna gidelim bakalım nasıl bineceksin sen. Hadi bakalım koş. Koş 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 koş.
Sen de ama bir.
Evet, gidelim bakalım. Ya bu çok büyükmüş ya.
Ben sana sevdim.
<laughs> Evet, sarıldım. Hadi gel bir yarış motoruna da bakalım. Arkadaşlara gösterelim hadi. Koş.
İçerideki hayvanlara bakalım.
İçerideki hayvanlara baktık. Birazdan yine bakacağız. Hadi şimdi yarış motorunda biraz eğlen. Sonrasında bir daha geliriz buraya, tamam mı?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk oğluş. Koş.
Öğrendik.
<laughs> Hayır hayır hayır, gel buraya. İbrahim Musab gelir misin? Hayır. Gel buraya hadi.
Gelir misin?
Hayır, sen gelir misin?
Sen gel.
Hayır, gel. Gel buna bin, biraz gideceğiz. Gel.
Sen gelir misin?
Buna biraz binersen gideriz. Gel hadi. Hayır, kapatıyorum ben, gel. Gelir misin?
Gel hadi. İbrahim Musab. Gel. <laughs> Gel, hayır baktık artık. Bak gidiyoruz. Tamam o zaman arkadaşlara bir görüşürüz de. Bakar mısın? Bir bana bak öyle görüşürüz de. Hayır önce bana bakman lazım.
Bye bye.
<laughs> Kapatıyoruz biz.